çatlak sesler çıkmaya başladı. Ya bu şekilde biz dinlenemiyoruz ki ya. Mutsuzluk, karamsarlıklar başladı. Ama gece bu daha ya böyle geçer mi? Yapacak yerimiz yok ya. Ya. Şu an ayağa kalktık kalktık. Kalkamadık. Daha zor günler zannedersem bizi bekliyor. Semih Serkan'a karşı. İlk kez karşılaşıyorlar Survivor'da. İkisi de çok hızlı. Düştü ama devam ediyor. Oturdu. Son etapa geldi. Bravo! Demir önde. Yılmaz da geliyor. Yılmaz da geldi.